E, stüdyo daire için gelir gider tablosu onlardan rica ettim. Onlar sağ olsunlar bana şöyle bir tablo verdiler. Şimdi e, burada sezon ve sezon dışı olarak ayrılmış. E, çok güzel bir çalışma olmuş bence. Çünkü e, pembe tablo yok kesinlikle. İşte Mayıs ayı için e, günlük otuz beş euro stüdyo daire için bahsediyorum bu arada. elli altı bin euroluk ortalama bir stüdyo, stüdyo daire için Budva şehrinde. E, Mayıs ayında günlük otuz beş euro e, fiyat biçmiş. otuz bir gün üzerinden de yüzde yetmiş ikilik doluluk vermiş. Haziran ayı için fiyat kırk beş euroya çıkıyor. otuz gün üzerinden yüzde seksen doluluk oranı veriyor. İşte Temmuz ve Ağustos'ta yine fiyatlar, günlük kiralama fiyatları artıyor. Doluluk oranı da artıyor. Ve tekrar Eylül ve Ekim ayında da e, gerek kiralama fiyatları gerekse e, doluluk oranında düşüşe geçiyor. Bu e, çalışmaya göre toplam sekiz bin yedi yüz euro yıllık e, kira geliriniz oluyor. Bu arada altta da göreceksiniz altı aylık sezon dışı gelir diye de belirtiyor. Bu da kış sezonunda daireyi aylık olarak kiraya verebiliyorsunuz. Orada öyle kiracıyı çıkar, çıkaramama gibi bir sorun yok. E, daireyi şartlı veriyorsunuz. Kiracı da Mayıs ayından önce Nisan ayında daireyi boşaltıp size teslim ediyor. E, bu da iki bin euroda böyle bir gelir yazılmış. Toplamda sekiz bin yedi yüz euro bir a, aylık geliriniz var. Ama bunun yüzde on beşi, yüzde on beşi Booking'e gidiyor. yüzde otuzu bu çalışmış olduğum C M M adlı firma bu işin aracılığını yaptığı için onlar da iki bin üç yüz euro gibi, yani yüzde otuzla e, komisyon alıyorlar. Burada size kalan gelir dört bin beş yüz kırk yedi euro. Yani elli altı bin euroluk dairede dört bin beş yüz kırk yedi euro, e, yıllık net geliriniz var. E, bu da e, on iki yıl gibi bir geri dönüş sağlıyor sizlere. E, müşterilerim genelde şunu yap-, yapıyorlar, yaptılar daha doğrusu. Alıyorlar yine bu C M M'de veya başka kurumsal firmalarda, ama tavsiye ediyorum yani arkadaşlar yanlış anlamasın ama yani oranın yerleriyle çalışmak biraz daha sanki tercih edilmeli diye düşünüyorum. Tabii takdiri sizin. Yaşanmış tecrübelerim var. İsim vermek istemiyorum, firma vermek istemiyorum. Ama e, oranın yerlisi kurumsalla çalışmak, e, çok daha mantıklı diye düşünüyorum.
Ee, bu bilgilerden sonra şimdi toparlamak istiyorum e, konuyu. Ha, özür dilerim, doğru şuraya gelecektim. E, müşterilerim şunu yaptılar. E, burayı aldılar, bu dediğim firmaya verdiler ve kendilerine de Eylül ayında işte ne zaman istiyorlarsa on beş günlük bir süre ayırdılar. on beş günde de gidip mülkleri kendileri kullanıyor. E, Karadağ, yani yurt dışını artık e, Türkiye'de on dört yıllık bir emlakçı olarak e, Karadağ özelinde değil ama yurt dışında e, daha mantıklı gibi, gibi geliyor e, konut almak ve kiraya vermek. Çünkü e, Türkiye'de Türk parası karşılığında kira alıyorsunuz ve maalesef enflasyona karşı yıllar sonra eziliyor e, evinizin de e, kira geliriniz enflasyona karşı eziliyor. Ama yurt dışında yaptığınız yatırımda hem maalesef döviz artıyor, hem e, ev yine değer artışı kazanıyor. O yüzden sanki biraz daha mantıklı gibi geliyor bana e, yurt dışında yatırım yapmak. Fiyatlar da e, hemen hemen Türkiye ile aynı, işin doğrusu söylemek gerekirse. Yani elli altı bin euroya stüdyo daire, elli altı bin euronun karşılığını özür dilerim, hemen hesap makinesi çarpayım. Bunu hazırlık yapmadım. Çok kusura bakmayın lütfen. E, stüdyo daire için konuşuyorum. Hesap makinesinde acele ettim, ha buldum. E, elli altı bin çarpabilirsiniz tabii. Çarpı otuz sekiz derseniz iki milyon yüz yirmi sekiz bin lira gibi bir rakam stüdyo daire için. E, Türkiye'de bunu bölgem olan Kurtköy bölgesinden verirsem, yani Kurtköy bölgesinden şu anda da iki buçuk milyon civarında stüdyo daireler. E, şeyler, bir artı birler yine yetmiş bin bandından başlar. Yukarı doğru çıkıyor. Bölgesine, şehrine göre, denize uzaklığına göre değişiyor. Yine orada da yine Türkiye ile hemen yine Yenişehir bölgesinden, Kurtköy bölgesinden örnek verirsem yine hemen hemen aynı fiyatlar var. Yani üç buçuk milyona kadar e, orada da üç üç buçuk arası bir artı bir daire bulabilirsiniz. Fiyatlar dediğim gibi bölgeye göre değişiyor. E, bu anlamda e, yurt dışında yatırımın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bu Kıbrıs'ta olabilir, araştırmak gerekir ama tabii Kıbrıs'ın diğer ülkeler tarafından tanınmaması da bir endişe yaratabiliyor. Ha, bu arada bilginiz olsun, özür dilerim. Şunu da söylemek zorundayım. Ayağıma sıkıyorum belki ama e, Budva e, deprem bölgesidir. Fay hattı üzerindedir. E, tabii binalar ona göre yapılıyor. Alçak katlı binalar ve çok ciddi e, sağlam binalar yapılıyor. Bunu da bilginize sunmak isterim. E, Budva ile ilgili aklıma gelenler bunlar. Yine gelen sorular olursa bunlarla alakalı da video çekip göndereceğim. İyi günler diyorum. Tevfik Yılmaz, Kurtköy Emlakçısı.